Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, muhteşem bir haberim var, görüntülerim var. Ee, evet, e, muhteşem markanın e, muhteşem elbisesini giyen iki ünlü oyuncumuzun e, son günlerde en çok e, yorum yazılan e, fotolardan oldu. Evet arkadaşlar, hangi ünlüye daha çok yakıştı? Tabii ki Sıla e, Türkoğlu hayranı olarak söyleyebilirim. Daha güzel kombin, daha e, şık kombin olarak Sıla Türkoğlu'nu e, tarzında beğendim. E, diğer oyuncumuzun da aslında muhteşemliğini göstermiş. Dizi. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz. İyi seyirler. Kanalımda kalın. Hoşçakalın.